Evet arkadaşlar. Ve bugün Bebek Üniversitesi sesinden kitap kar, ok kar okuyacağız.
Evet. Bugün Bebek Üniversitesi serisinden Kar kitabını okuyacağız.
Ses
Çok güzel söyledin. Hadi okuyalım. Gökyüzü çok berrak, pamuk gibi bulutlar havada süzülüyor. Peki sence bu bulutların içinde ne var? Hiç düşündün mü Eylül?
Düşünmedim.
Ne varmış? Bak, su damlacıkları var bulutların içinde. Su buharı, su damlacıkları ve kristallerden oluşur. Peki ne olacak bu su damlacıkları? Su damlaları birikince bulutlar artık onları taşıyamaz ve yağmur yağmaya başlar. Pıt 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 pıt.
Ya bulut, ya bulut artık onu taşıma, taşıyamaz.
Yağmur yağsın diye damlacıklar buluttan düşerken eğer hava çok soğuksa birden o oluşur. Bu ne?
Kar tanesi.
Evet. Merhaba, ben kar tanesi. Bak, kar tanesi gelmiş.
Kapı az.
Gördün mü? Atkısı bile var. Demek ki çok soğuk bir rüzgar esmiş. O damlacık kar tanesi olmuş. Hepimizin şekilleri birbirine benziyor gibi görünse de aslında birbirimizden farklıyız.
Bak farklı kar tanecikleri var.
Evet.
Bak bu çiçek gibi, bu çiçek gibi, çiçek gibi diye. Ee, bak.
Her kar tanesinin şekli farklı.
Farklı.
Şimdi heyecanla yeryüzünde nereye düşeceğimi bekliyorum.
Bu da masal yok sanırım.
Şimdi çevirelim. Bakalım ne yapıyor bu kar tanesi.
Bu o, o
Bazen dağların tepesine düşüp akarsuyla buluşurum.
ses kaydı
Hoşça kal kar tanesi.
ses kaydı ediyor mu etmiyor mu?
Ediyor. Bak, kar tanesi düşmüş suya. Erimiş. Ne olmuş tekrardan?
Su olmuş.
Su olmuş, evet, eriyince.
Su.
Nereye gittin kar tanesi? Bazen de minik bir buruna konarım sessizce. İşte bu çok özel bir andır.
Alamadı.
Alır tabii ki. Kar yağarken senin de burnuna gelmişti kar tanesi. Ne yaptın sen?
Aldım ama.
Aldın. Kar topu yaptın mı ondan?
E, yaptım.
Ben bir kar tanesiyim. Bu da benim tatlı yolculuğum. Evet, bir kitabın daha sonuna geldik. Bizi beğendiyseniz takip etmeyi unutmayın.
Bu bu.
Hoşça kalın.